Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yarığı incelemek istedim. Hep beraber bir göz atalım. Yarığı açacağım. Siz de görün istedim. Hadi bir bakalım bakalım neler gelmiş. Şimdi önce hemen bir biletimizi bir açalım kardeşim, değil mi?
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Hop, açmış bulunmaktadayız. Hemen bakalım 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 bakalım. Bu kiminmiş? Vitto'nun. Bu kiminmiş? Şövalyenin de kıyafeti. Sonra Kate'ye bir şey gelmiş. Ücretsiz tarafında bu. Hop, Tezecil'in silahı gelmiş. Yani çok da farklı bir şey değil. Bu kimeymiş? Claudette'in pantolonuymuş. Pantolcuk. Bakalım Tezecil'in kafası neymiş? Yani biraz bir farklılık olsaymış keşke ama. Bakalım emşürünün önündekini bakalım bakalım. Çok da iyi değil sanki ha. Ha, bu güzelmiş. <laughs> Bu da lan böyle. <laughs> La havle, la havle. Sonra şu muskaları atlıyorum direkt, kostümlere bakalım. Bakalım. Kardeşim ya, kurban mı kovalayacağız? Şey mi? Baloya mı katılacağız ya? Bu nedir ya? Claudette'in o dızcı kafası. Bakalım bu kiminmiş? Jonah'nın kalpli malpli. Harika. Bu videoyu çekerken benim giydiğim şort. <laughs> Çorap, terlik falan. Bakalım. Aa, şu güzel bir şeye benziyor. Ölümcül kokteylmiş adı. Güzel, bunu beğendim bak. Bakalım bu Katemizin yeşil böyle çiçekli miçekli. Hop, Jonah'nın kulaklıkları. Oo, kalpli malpli. Hop, bu kimmiş? Ne oldu bu? Aşk adam falan mı oldu? <laughs> Oo, Nurse'un iyiymiş kafası. Bak Nurse'un beğendim. Ya kaç yaşında adamsın? Etek yakıştı mı lan sana Jonah?
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan. Yakıştı mı, sadece sana bunu soruyorum hani.
Aman Vitto. Ha? Oldu mu lan bu şimdi? Bakalım bu kimmiş? Jane'mize. Zaten klasik. Bunun sanki farklı rengi var şu an, değil mi? Bunu paralıya değil de parasız tarafa koysalar mıymış sanki? Aa, Legion'un maskesi. Ben muska sandım bunu. <laughs> Neymiş? Bunda da kalp var. İhanet. Birileri aşk acısı çekiyorsa demek ki. Bakalım Feng'imizin pantolonuna. Hop. Legion. Legion kardeş. Bacımsu. Üstündeki polar güzelmiş. Giyerim ben bunu semtte gezerken falan. Versene takılalım. Hop bakalım Huntress'a. Zaten gördük Huntress'ı en başında. Hemen geçeceğim. Hop Jane ve la havle la havle.
Titrettin beni, titrettin.
<laughs> Temizlik mi yapıyor acaba? Belinde de bez var. Bakalım Feng'in üstüne. Bunu da görmüştük zaten. Bunu da geçiyorum hızlı bir şekilde. Bu Jane giderli olmuş ya sanki. Ha, ne dediniz o işe? <laughs> Bir eliniz ayağınız titredi sanki. Bakalım Yu'ya de gelmiş bir şey. Dört yapraklı yoncalar var. Bunlar işte bak evde kalmış bu. Hep böyle şans şeylerinde tutulmuş kendisi galiba. Huntress'ın baltası çok mu siyah? Ama güzel güzel gibi sanki ha. Ne dediniz o işe? Aa, siyah değil, baga giriyor. Aynen baga giriyor. Güzel güzel baltayı beğendim. Kullanırız baltayı. Aa bak bunun üstündeki de güzel. Aşko kuşko kız montu. Bakalım Nurse'ün tamamı nasılmış? Oo, bayağı iyi lan Nurse'ünki. Ha, bunun da kafasına toka takmışlar. Bakalım Katemi Denson. Ha, harbiden niye şöyle göstermedim hiç demiyorsunuz abi, bassana şuradan görebiliyoruz diye artık. Tamamını gördük işte bak. Bir daha bakmayız şuna mesela şu.
Hop. Tekrardan gördük. Hop bir de buradan bak. Sadrazam Muhterem. Bakalım bakalım bakalım. Olmadı be Vitto. Bizim la Deagle'sın. Şu Claudette Clementine'e de bakalım şöyle bir. Aynı kostümlerin farklı renkleri sanırım şu an. Geçen yarıkta olduğu gibi. Ya farklı renk yapacağına koyma bence. Sizce? Siz ne diyorsunuz bu işe? Değil mi? Gerek var mı kardeşim? Bence yok. Huntress da hanım hanımcık olmuş ha. Bakalım buradan sonrası da aynı şeyler herhalde. İşte renkleri farklı. O zaman şeye de bakalım. Mağazaya gelen kostümlere de bakalım hemen hep birlikte. Vitto'ya şöyle bir kostüm gelmiş. Bence fişek. Tam bir köz getir kardeşimci. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Galiba en güzeli Feng diyeceğim ben. <laughs> Sırtında tavşan mavşan da var. Kulaklığı da çok iyi. Tam bir Uwu Girl. Bakalım Jill'e ne gelmiş. Jill'inki de buna böyle etkinlikle gelmedi mi bunlar? Bunların ücretsiz olması gerekmiyor muydu? Şöyle bir de şunun kostümü. Zaten bu başlı başına bir makina. Bunu giydirmeseler de olur kardeşim ya. Ha? Ne dediniz o işe? <laughs> Tabii en güzeli de sona sakladım. Bu nedir aga be? Kendine has şeyler var. Animasyonları falan var. Daha da gördüğünüz gibi. <laughs> Konuşuyormuş falanmış filanmış. Bunların da isterseniz bir videosu gelir, alırım bunları. Şu gözü çok beğendim ya. Hareket ediyor falan ya. Bak bak hareketlere bak bak. Çıldırdı bak. Patron çıldırdı bak. Oğlum sakin ol lan.
Oğlum sakin ol lan.
Ve son kostümümüz de bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.